Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir ilkle beraberiz ve bilgisayarda yumurta kaynatacağız arkadaşlar. Hüseyin'le iddiaya girdik. Kaynamaz dedi ama ben eve geldiğim zaman, üşüdüğüm zaman bile ayaklarımı Hüseyin'in bilgisayarıyla ısıtıyorum. Ben bu bilgisayarda Hüseyin oyunu oynarken yumurtayı pişireceğim diyorum. Hüseyin pişiremezsin dedi. İddiaya girdik. Hesap kartımı vereceğim. Hüseyin eğer pişmezse kartı boşaltana kadar alışveriş yapabilecek. Eğer ki eğer ki pişirirsem Hüseyin de oyununu silecek. Kabul mü?
Kabul.
Tamam o zaman. Hemen geçelim, başlayalım. Başlıyoruz. Önce folyodan kendimize bir tane tava yapacağız arkadaşlar. Elimizi yakmayacağı için e, saplı yapmaya gerek yok. Normal klasik bir tava yapacağız. Şey,
İnşallah olur.
ne?
İnşallah olmaz.
İnşallah pişer. <laughs> Şöyle. Şöyle sen o kartı salla. Sen o kartı salla, birazdan yumurta piştiği zaman görürüm ben o kartı. İki ekipmanlarımız da yanımızda olacak. Sen maçına başlayabilirsin Hüseyin. Evet arkadaşlar, ya şöyle biraz bir kızsın. Ondan sonra yumurta pişimine geçeceğiz.
İnşallah bir şey olmaz.
Hadi bakalım. <laughs>
Kendisi de emin değil.
Arkadaşlar bence bu yumurta pişecek. Emin değil diyor ama ben eminim. Bu yumurta pişecek.
Bence pişmez.
beş dakikamız var. beş dakikada pişireceğim ben bunu. Bakalım Hüseyin mi kazanacak, ben mi?
Arkadaşlar siz de yoruma yazın, sizce pişecek mi pişmeyecek mi?
Videonun devamına geçmeden hadi siz de fikirlerini söyleyin. Acaba pişireceğiz mi, pişiremeyeceğiz mi? Oğlum şöyle işlemcinin üstüne gel yumurta. Tamam tamam, bura bende sıkıntı yok. İşlemcinin üstüne doğru getirirsek yüzde yüz pişer. Şöyle tuzlayalım da güzel gitsin.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Evet arkadaşlar, yumurtamızı pişmeye bıraktık. Dakikamızı da tutalım hemen.
elli.
Kaç geçiyor? elli dokuz geçiyor. Doğru mu? Doğru.
Ha, evet.
elli dokuz. dört geçe bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, dört geçe bitireceğiz. Hüseyin'le bakalım iddiayı kim kazanmış olacak.
Allah ben demem.
Hadi bakalım. Yağda ısınma var.
Sen inanıyor musun pişeceğine?
Pişecek. Yan tarafı daha sıcak. Biraz da yana indireceğim. Fanla pişireceğim. Ama bu yumurta burada bugün pişecek.
Sen o değil de o gün o kadar ağladın. Hesabı sileceğim diye kışkırtma videosunda.
Vallahi aynen.
Bu hesabı farz et ki pişti. Kendi elinle nasıl sileceğim?
Orada kıl payı kurtardık ama
Bugün kurtuluşu yok. <laughs>
İnşallah pişmez vallahi.
Evet arkadaşlar, pişmeye doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, beyazlıklar da olmaya başladı. Katılaşmaya da başladı ama az bir şey daha süremiz var. Hüseyin dakikamız kaç? Bir telefonuma bak.
Kim? Saat
iki geçiyor. Son iki dakikamız. Hatta kamera da gösterelim de. Son iki dakikamız arkadaşlar.
İki dakika var.
üç dakikada maalesef hiçbir şey olmadı ki bir dakikamız kaldı. Valla bir dakikada biraz bir beyazlıklar oluştu ama katılaştı bazı yerleri. Şu taraf sanki pişmeye başladı Hüseyin. Tamamen yaklaştır bir. Bak şu tarafa bak. Şu tarafta beyazlıklar olmaya başladı vallahi.
Aha.
Evet arkadaşlar, pişmeye doğru gidiyor. Herhalde son dakikada atağa geçecek. Şu taraflar mesela bak hep kabuklandı.
Hesapta.
Arkadaşlar herhalde Hüseyin'in hesap elinde kalacak. Bu gidişle benim kartım gidecek. Geri git. Evet, yağ biraz bilgisayara döktük. O yüzden ortalığı düzeltmeye kalktık ama maalesef dakikaya bak Hüseyin. Dakika doldu, kartım tehlikede. Evet, dakika dört geçiyor.
Acaba neler alsam?
Anlaşmayı değiştirsek olmuyor mu? Tamam bırak, gel, gel bir inceleyelim.
Bir yaşında bebeğe göstersen zaten anlar pişmediğini.
Kamerayı bana verir misin? Kamerayı bana ver. Abi yumurtada bak. Şu kısımlarında beyazlık var bak. Yani şurada biraz sanki var. Şu kısım bakın biraz beyazlık var. Şuralar katılaştı. Yani sonuçta sobanın üstünde de yapmıyoruz. Bakın burada da yine beyazlıklar var. Pişmiş tarafları var. Ama maalesef Yani Hüseyin'in dediği gibi tamamen pişmediği için, yarım yamalak da olsa pişti ama tamamen pişmediği için maalesef Hüseyin'in P U B G hesabını bugün silemedik ama ben bunun acısını çıkartırım. Allah'tan uyanıklık yaptım.
Bununla da
Kartta sadece yüz lira bıraktım. Hüseyin yüz liralık karım var. Evet arkadaşlar, maalesef bugün beceremedik. Bugün Hüseyin kazandı. O yüzden kart gitti ama uyanıklık yaptım. Sadece yüz lira bıraktım içinde. Hüseyin yüz lira kurtardı bugün ama ben başka planla bu hesabı sileceğim. Hüseyin'in P U B G hesabını kökten temizleyeceğim. Bugün olmadı, başka gün olur. Nasıl bir oyun, nasıl bir plan yapayım Hüseyin'e, buna siz karar verebilirsiniz. Önerilerde bulunun. Eğer e, güzel bir tavsiyeniz olursa o tür bir videoyla Hüseyin'in e, bilgisayarını ya daha doğrusu P U B G hesabını yok etmeye çalışırız. Bugün kazandı, yapacak bir şey yok.
ekmek ekmek beleşten yüz lira oturduğum yerden.
Heh, yüz lira o beleşi ben sana yediririm bir dahakine.
İnşallah meblağ yükselir bir dahakine.
Zor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.